Çocuklar, istediğiniz tabletleri aldım.
Tamam.
İki tane tablet var burada. Birinin rengi mavi, birinin rengi gri.
Hı hı. Tamam.
Şimdi bunları karıştıracağım.
Tamam.
Kimin şansına ne çıkarsa kabul edecek.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sonra ben mavi istiyordum, yok ben gri istiyordum olmasın. Tamam mı çocuklar?
Ben zaten iki rengi de çok seviyorum.
Sen
Ben zaten iki renk kabul ederim. Çünkü iki renk tableti de çok güzel.
İkisi de çok güzel diyorsun. Tamam. O zaman karıştırıyorum.
Tamam.
Geçin karşıma. Gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi kapatın gözlerinizi.
Tamam. Ay çok heyecanlıyım.
Evet. Gözlerimizi kapatıyoruz.
Ah kapalı.
Bu kimin?
Bakalım mı?
Hayır, bakmanıza gerek. Bu kimin?
Benim.
Tamam, bu senin. Aç. Bu da Zehra'nın. Kimin şansına artık ne çıkarsa. Hadi açın bakalım kime ne çıkmış. Geçin oturun karşıya. Geç sen de karşıma Zehracığım. Geç geç.
Var değil mi bu da?
Benimki bu.
Tablet var.
Benimki gri olan.
Naime'ye gri çıktı.
Bana da lacivert.
Zehra'ya da mavisi çıktı.
Çok güzel. Bir dakika.
Hadi hayırlı uğurlu olsun çocuklar.
Teşekkürler.
Açın bakalım beğenecek misiniz?
Açayım ben de.
Çevir bunu Naimeciğim.
Oh, çok güzel. Bunlar neymiş?
Zehra'nınkini de Zehra'ya yardımcı olur musun ablası?
Tabii. Gel.
Dur dur buldum.
Benimkinde de kapı da çıktı.
Evet, kablosu da var.
Baba bu nasıl açılıyor?
Bak şunu Gel.
Ablası yardımcı olur musun?
Gel ablam yanlış açıyorum. Bak şöyle bak. Bu da ay nasıl açılıyordu ya?
Demin açtığın gibi işte. Aç bakalım, açabilecek misin?
Tamam.
Zehracığım sen de aç, Zehracığım sen de aç bakalım. Beğenecek misin? Bak sonra bu rengi ben istemiyorum.
Çok güzel. Benimki açıldı.
Şu rengi ben istemiyorum olmasın, tamam mı?
Tamam.
Aç hemen Zehracığım sen de.
İkimizinki de aynı. Çok güzel. Baksana.
Nasıl açılıyor bu?
Bak şöyle şu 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 da basılı tutacağım.
Çocuklar hayırlı olsun tabletleriniz.
Sağ ol.
Sağ ol.
Yarın Zehra'nın doğum günü ya. Zehracığım şimdiden doğum günün kutlu olsun. Doğum günü hediyesi
Ben şimdi
Aa, burada şarja çıktı.
olarak kabul et.
e, bende de çıktı.
Evet, şarjı da var.
Şunların ben çöplerini toplayayım. Teşekkür ederiz canım babacığım ve canım anneciğim.
Canım anneciğim ve canım anneciğim.
Arkadaşlar takip edip beğenmeyi sakın unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Zehracığım senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Abi bir şey diyeceğim, Zehra Naz'da kod var.
Evet, Orkut.
Hmm.
Bana Orkut.
Q R kodu, evet.
Görüşürüz. Beğenip abone olmayı sakın unutmayın.
Görüşürüz.